Şu ileride de köpek var. O sokak köpeği. Ama kırma olmadı belli onun ya. Şuna kırma diyorlardı. Neresi kırma abi?
Aynen gözüm gördü ya nasıl bekliyor.
<laughs> Aha.
Salıyorum biraz.
Abicim bir dakika şey yapar mısın? Çık gel. Kangal versus Pitbull. <laughs> Bu köpek kimin?
Sokak gibi dün akşam sen dedin ya hani bir tane kahverengi vardı.
Ha şurada oturan.
Aha.
O muymuş? Vay anasını.
Barona bak nasıl bakıyor.
<laughs> Hayır yavaş yavaş. Aha Dogo da orada bak. Dogo da orada.
O da oradan korkarak bakıyor.
Dogo'ya yakınlaştırsana biraz.
O
Oraya gitsem abla
Delici bak
çekerim onu.
be.
Geç.
delici bakışları.
Çekerim onu da. Çekeceğim zaten.
O onun kokusunu aldı büyük ihtimal.
Gel buraya Tyson.
İyi bu korkmuyor lan.
Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Sözde sokağa çıkma yasağı var ha.
Tyson.
Sözde.
Bak polis olsam herkesi kilitlerim burada biliyor musun?
Hafta içi bu kadar çok kişi yok ha.
Geliyor hiçbir şey demiyorlar ha polis. Evinize gidin.
İşte.
Ya oradan bir şu yoldan anons yapıyorlar, ondan sonra gidiyorlar.
Hemen Tyson geldi şimdi. Hı?
Efendim? Tavuk. Öldürüyor sadece, bir şey yapmıyor.
Öyle değil, öyle değil.
Ha şey mi?
Yo yo şey ye.
Et mi? Yer yer. Ben zannettim normal tavuk. Gel.
Baronun önünde daha demin o baron yemedi ya.
Baron'un sahibi mi bu?
Ben de zannettim burada tavuk var ya abi.
Yok. Baron sahibi şu an nerede bilmiyorum ki.
Evdedir de Fatih abi yok.
O baron bak korkudan sahibine bakıyor.
Oğlum sen telefon kullanma Ahmet. Senin telefonla en az elli defa Baron.
Baron'u da çekelim. Baron. Adı neydi bunun?
Baron.
Baron. Baron. Baron. Baron da burada arkadaşlar. Tyson.
Abi bu bir şey yapmaz değil mi tersi bana?
Bu ne, dişi mi bu?
Bilmiyorum ki.
Ona yaklaşmasın Ahmet. Buna yaklaşsın da ona yaklaşmasın.
Tyson. Sakın. Tyson.
Tyson dönebilir de.
Hamza sen yaklaştırma.
Koklattır, koklattır.
Bu ne, dişi mi erkek mi?
Yaklaştır şimdi.
Yaklaştır, korkmuyor lan.
Bir gidin ya.
Abi istersen sen kapıyı kapat.
Baron.
Sokak köpeği girer oğlum. Lan işte.
Yemez o kadar.
Şu köpeğe verin ya. Şu etleri şu köpeğe versenize.
Yemiyor, yemiyor.
Yemiyor mu? Tamam abi.
Bir herhalde ha.
Tyson sen çık oradan. Dişi o aynen. Oğlum şş, hey sus bir.
Deliriyor.
Ha Baron da oradan bağırıyor.
Baron'un kankisi bu ya.
Sen.
İki yaşında. Geçen Baron'la yan, yan yana geçirdik. Bu Baron oynamak istiyor. Bu biraz sinirlendi.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen.
Aynen. Duman çok şeydi.
Bir şey yap.
Ama seninki yakışıklı.
Yavaş.
Maşallah ya.
Yavaş.
Mustafa da dahil.
Bunun cinsi ne?
Bu Blunos.
Evet.
Çiftleşecekler bunlara bence. Köpekler gelin bunları. Hadi mahalleye.
Bunlar kim ya?
Şöyle biraz salayım da oynasın.
Ahmet sen şu köpeği bana bir versene.
Ha sal sal.
Selamünaleyküm.
Selam, ne yapıyorsunuz lan? İyi yaptınız.
Evet hadi.
Polis bir gelse var ya hepimizi dağıtır abi, biliyor musun? <laughs> Benim dün akşam
Korkuyor.
dün akşam dediğim köpek bu herhalde. Şurada oturuyordu.
Yatıyordu ya burada o.
Kovaladınız mı siz?
Yo.
Abi tamam lan.
Bu ne? Bunun şey ee, kanatın var ya.
Abi tavuk bıraktı ya.
Nerede ki
Sen ne oldu? Akrabası mısın?
Tyson şey yapmadı.
<laughs> Dişi ya, hoşuna gitti pezevenk.
Ama dişi de kendini oynatıyor yani.
Buna döner ha.
Hmm, güzel.
Ahmet.
Dedim bu köpek kim ya dedim, tanımadım. Dün akşam köpekmiş.
Hadi.
Hayatımda ilk defa patates yiyorum.
Koçum dağıt bunları hadi.
Şunları bir alsana ya.
Ha şunlara bir bak.
Ha bir tane hadi.
Şuraya bak ya. Kreş gibi arkadaş.
Hadi. Hadi yürü.
Hadi hadi gidiyoruz.
Ne buraya?
Kırma olmadı o kadar belli ki bunun. Kırma diyorlar ya bazen. Hani belli, uzaktan belli yani.
İnsan sinir ediyor. Bir de anneyi babayı da görmüyorlar ya.
Aha. Aa, buna bile kırma diyorlar ya.
Ya.
Gerçekten bak. <laughs> Hani belli yani kırma, kırma olmadığı.
Aynen öyle abi.
Ha, kırma tamam budur. Yani kırma bu.
Arif gel.
Ama olsun yine canlı yani sonuçta.
Aynen öyle abi. Ne olacak? Kırma olsa ne olacak?
Yani benim erkek köpek kırma mesela. Ama can yani dişi olan orijinal ama.
Kırmaysa da bana kırma.
Çok güzel.
Ya küçük olanlar.
Hı hı. Beyaz var ya. <laughs> Tyson ne oluyor oğlum?
Tyson
Şş, yavaş.
şey yapmaya çalışıyor.
Abi sen böyle gel, arkasından geç.
Tyson kendinden geçiyor. Çiftleşmeye çalışırsa çekeceğim direkt.
Aynen.
Bak ikisi de aynısı yapmaya çalışıyor. İkisi de yatmış oraya. <laughs> Şöyle video alayım da.
<laughs> Finish
<laughs> Bak Tyson'a böyle yapsa Tyson da alıyor. Video almıştım ya hatta o gün. O.
<laughs> Vallahi. Tövbe lan cömert.
Tyson'ın derdi başka. <laughs>
<laughs> Önlü arkalı.
Bir kitlense ayıramazsın ha Ahmet. Ahmet. Bir kitlenseler karşısında ayıramazsın.
Ne?
Harbi o K dokuzu işte, pardon, Enes'in köpeğine Pitbull mu dalmıştı?
Ha pitbull da almış.
Kime lan?
Ne zaman?
Bilmiyorum, Enes abi dedi.
Meto da mı daldı?
Metro tarafında dedi o köpek. Gri beyaz dedi. Acaba dedim bu mu? Siyah
Yok bu değil.
Bir tane köpek var orada, onu tahmin ediyorum ben ya.
beyaz mı dedi.
Şu ileridekini diyor.
Balkonda bir tane köpek var ya, odur büyük.
Dedi bizimki dedi o pitbull'un boğazından tutmuş. Pitbull da birden dönünce bizimki şurasını yarmış gibi bir şey dedi. Bayağı derin bir şey var dedi.
Kula bir şey yapamaz ki. Yani o. Onun köpeği o kadar sağlam bir köpek değil yani.
Pit, pit,
Lan Ahmet.
Enes abilerin var ya bir tane Kübra'da gezdiriyor, kaçırıyor.
Pitbull'un ya Pitbull'un gücü Alman kurdun öldürür ya.
Kaplan olan o.
Tyson bak ya.
Tyson'a bak.
Eyüp! Hadi lan! Oğlum iki erkek bir dişi ne yapıyorsunuz?
Senden hala köpek mi var lan burada? Ama üstüne zıplanma, boynuna diken var ya, yırtabilir bir yerine. <laughs> Hey!
<laughs> Tyson'a bak.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Yavaş.
Tyson yoldan çıktı.
<laughs> İyi video aldım, iyi oluyor.
Şerefsize sabah baktım saldım dışarıya
Bak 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 bak.
Hey, hey.
Gel buraya.
gelmiş bacağıma şey yapıyor.
Bu mu?
He?
Bu kangallarda erken şey var böyle, çiftleşme derdi var.
Boynunu çıkartayım mı şunun Orhun abi? Orhun abi boynunu çıkartayım mı?
Ha? Yok yok kalsın, hayır. Baş... Sonuçta şeydeyiz ya, başka köpek gelebilir. Ama sen buna dikkat et sadece, şu ipi var ya. Heh.
Köpek nereden geldi?
Tyson tam şimdi oğlum hadi.
Dişleri ne güzel lan.
Dişleri bembeyaz lan.
Dişleri çok güzel ha.
He, bembeyaz.
Ha?
İki gündür bu köpek burada ya.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Oğlum salak ne yapıyorsunuz oğlum?
Tyson fırsattan istifade.
Aynen. Yo, onlarla oynuyorken ben de gideyim şurada işimi halledeyim.
Tyson hiç ilgilenmiyor. Tyson direkt pompa derdinde. Bak.
Sen abi işini hallet.
Tyson'ı sal sen kanki. Sal sen. Heh. Tamam.
Baba.
Bak şimdi.
<laughs>
<laughs>
Bu da az değil ya.
Oo, hemen boynuna atlıyor.
Lan Ahmet.
Bak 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 bak.
Ahmet tutsana onu.
<laughs> Bak bak bak. Tyson. <laughs>
Burası Tyson.
Ben orayı keseceğim çiftleşmeye çalıştığı yerleri. Şerefsiz ya.
Oğlum yürü git lan.
Tam geçiyor daha son anda çekti.
Kaldırmış lan. İçine gir şimdi. <laughs>
Tyson bak.
Bu var ya, bir iki ay sonra çiftleşmeye başlayacak.
Hangisi?
Bu çalışır bu.
<laughs> Şimdiden yapıyor.
Seninki. Ha işte diyorum ya. Kangallarda erken şey var böyle.
Niye acaba ya?
Genden itibaren herhalde bilmiyorum ama.
Lan dur dur.
Kanki sana o da gelsin.
Kendini büyük zannediyor. Ondan dolayı. Bak.
O da gelsin.
<laughs>
Tyson'a baksana Orhun abi.
Ahmet sen onu.
Yavaş.
Köpek gel lan. Lan ne köpeği lan aslan.
Yok kaplan.
Ya oğlum şş, susun ya. Sus. Sus.
Gel Tyson gel.
Videonun elli saatinde çocuklar konuşmuş ya.
Nereye gidiyorsun canımın içi?
Ağzının suları aktı.
Ben ben de bir çocuğa söylüyorum ha, konuşmayın da video çıksın diye. Susmuyor ya.
Sen dur, sen bir aradan çık.
Gel.
Diyor bak.
Tamam o gitsin, biz biz şöyle gidelim ya.
Gel buraya.
Hadi gel.
Gel buraya.
Tyson'ın ağzını sulara
Ha aynen, sen onu sık da. Bu da burada. Çomar mıydı bunun adı ya? Çomar seni. Sivas'ı tam amına koyayım.
<laughs> Kanka hep yanlış lan, tut beni tut sakın.
<laughs> Nerede diğeri?
Milli.
Ha o da orada mı? Orada da bir tane pitbull var değil mi? Bir tane de Rottweiler var.
Burada.
Adam iki tane var dedi.
Rottweiler Pitbull.
Keşke şu abi de e, şeyi de versin Doya'ya. Adı neydi? Baron muydu? Aslında bunun adını Baron koyacaksın da.
Burada olsa çıkartırdı belki.
Var ya Recep'in, Recep abinin köpeği.
Aynen o.
O çok güzel. Baron. Baron.
Çok ters köpek ama.
Kim?
Baron.
Baron var, Alpagon'un içinden geçer ya. Acımaz yani. Tamam bırak gitsin, o yoruldu belli. Tyson, Tyson.
Tyson yordu onu.
Tyson hayır, Tyson çek sen. Gelsin. Tyson buraya gel. Tamam bitti, bitti. Abi ne arsız ya. Allah var ya hani böyle çocuk nasip etmesin ya.
Götüreyim yanına lan. Bekliyor bak o da.
Tamam o yatsın.
O yoruldu. Şey yapma.
Tyson. <laughs> Bu da burada.
Kazmaya hali kalmadı.
Onu da getir. Onu da getir abi.
Acaba su falan içti mi lan köpek?
Lan durun, hayvanı bir rahat bırakın. <laughs> Hemen şey yapıyor. Atlıyor.
Ta
Bak hiç gelme, görüyor musun? Bir şey gördü ya.
O bulmuş.
Vallahi burada galip olan Tyson çıkar.
O nasıl abi bak. Çekeyim mi?
Tamam tamam. Onu rahat bırak, o gitsin. Yormayalım bunu da. Hadi gel. Biz şu tarafa doğru gidelim.
Bak bak gidişe bak Orhan abi, bak şimdi bak. Gidişe bak.
Pit Tut öyle.
Bak bu serbest kaldı, sürünerek gidiyorlar.
Dur tut öyle. Heh, Pitbull ve Pit Kangal.
Bak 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 bak. Komando yürüyüşü.
Vallahi ya susmuş.
Bizim köpektir o.
Onun köpeği ne arıyor?
<laughs>
Lan bağırma lan.
Silah alırım bir tarafına sokarım seni var ya. İt oğlu it.
Onlar ya.
Arsız arsız.
Harbi Çağlar abi nerede o? Açıp gitme yapmış şey kümesi.
Ablayı çıkarttım bunu Orhan abi veya
Tutmadık ya.
O abi kim?
Ha?
Önde duran abi bak ki.
Bu abi çıkarttı ya.
Gel buraya hadi gidiyoruz. Yürü. Yürü.
Abi açmadı.
Gel buraya.
Abi sen bir şunların üstüne doğru gitsene.
Yok yok. Kanka onu yapamam.
Tyson'ın ağzını sulara.
Sıkılıyor bu. Yanlış oluyor.
Şu haberde de çıktı ya, iyice sıkıntı.
Aynen. Polis geliyor ama.
Hani?
Ses duymuyor musun?
Lan durun bir hayvanı rahat bırakın lan. Sen bir Tyson lan.
Aslan.
Lan şunların üstüne gitsin. Sussun şundan abi. Çok ses yapıyor.
Bu da Tyson'a sarmıyor, onu gördü ya.
O gitsin Tyson'a saracak.
Tyson.
Oğlum hayvanı bırak.
Döveceğim o. Gel lan köpek gel lan.
Şerefsiz direkt ısırma derdine geçiyor ya.
Gel.
Ben o yüzden dur sana için ceza verdim.
Abi susmuyorlar ya, bir de yırtınıyorlar.
Tyson ellemeyeceğim, sen duracağım ben.
Arsız Tyson nereye bakıyor lan öyle?
Bu da bunu istiyor. Tyson'ı istemiyor.
Dogonlara gidelim mi?
Kapı açık değil ki. Aa açıkmış, gel.
Gel yürü.
Dogo'yu da çekeyim biraz.
Yürü.
Tamam tamam.
Yürü yürü yürü. Yürü.
Tamam yeter Tyson gel.
Hadi.
Yeter. Bırak.
Şimdi bu da gelmiyor.
Tamam bir işi bitti hadi. Hadi yürü.
Daha o, o da geliyor. <laughs>
Yürü yürü yürü.
Hadi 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 Tyson gel. Tyson gel.
Oğlum yürüsene.
Tyson gel. Tyson.